Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnnel hamdelillah ve salatu ve selamu ala nebiyyillah. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmeti Muhammed'e öğrettiği ahlakın, edebin nasıl olduğunu, nasıl olması gerektiğiyle ilgili kısa kısa birkaç tane ders yapıyoruz. O derslerden bir tanesindeyiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu dersimizde bize iyiliği küçük görmememizi öğretecek kardeşler. Yapılan bir iyiliği, yapılacak bir iyiliği, karşılaştığımız bir iyiliği ya da şahit olacağımız bir hayrı asla ve kat'a küçük görmememizi öğretiyor. Böyle bir ahlak öğretiyor. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Buhari ve Müslim'de geçen, affedersiniz Müslim'de geçen hadiste, Ebu Zer radıyallahu anh rivayet ettiği hadiste ve an Ebi Zerrin radıyallahu anhu kâle kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Ebu Zer radıyallahu anh dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bana buyurdu ki La tahkiranne minel ma'rufi şey'en, hayırlı şeylerden, iyi şeylerden herhangi bir şeyi asla küçük görme. Velev en telqa ehâke bivecihin taliqin, velev ki bu kardeşine tebessümle bile olsa yaklaşmayı, karşılamayı içine alıyor olsa bile. O zaman toparlayalım. Kardeşini güler yüzle bile olsa karşılamaktan ibaret amellerin, efendim bu amellerle ilgili de ve buna benzer amelleri de asla küçük görme. Velev ki bu kardeşini küçük bir tebessümle, bir gülücükle karşılamak olsun. Kardeşler, bugün siz herhangi bir Müslümanın yanına gittiğiniz zaman adamın Karadeniz'de gemileri batmış gibi sizinle muamele ediyor. Yani kafasında ya hesap var, ya kitap var, ya ev alıyor, ya araba satıyor, ya arsa alıyor, ya bilmem işte fabrikada işçi çalıştırıyor, maaşları ödüyor, ödemiyor filan. Normalde bir insanın işini yaparken, yani vazifesi neyse, mesleği neyse onu yaparken meşgul olması normal bir şey kardeşler. Tabii ki meşgul olacak. Yoksa işinde başarılı olamaz. Fakat bizim beceremediğimiz ve başaramadığımız nokta şurada Müslümanlar. Biz işlerimizle dinimizi şöyle Arap çorbasına tabir caizse çeviriyoruz. Efendim üzerimde iş stresi var. Kardeşim senin üzerinde hiç iş stresi bitmiyor mu? Efendim işte insanlarla bazı sıkıntılarımız var. Efendi senin üzerinde hiç bu sıkıntılar bitmiyor mu? Sen ne zaman <laughs> kardeşine güler yüzle davranma ahlakını hayatının bir merkezi haline getireceksin? Ahlakının bir parçası haline getireceksin kardeşim.
وَلَوْ اَنْ تَلْقَ أَخَاكَ بِوَجْهٍ طَلِيقٍ buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. İyiliği küçük görme, velev ki kardeşini tebessümle karşılamak bile olsa. Küçük görme. Kardeşin, senin din kardeşin. İnnemel mu'minune ihvetun. Sadece ve sadece o senin kardeşin. Aynı davaya iman ediyorsanız. Öyle ki ana baba bir olan kardeşinden bile ayırmış Cenab-ı Hak. Sadece ve sadece müminler kardeştirler buyuruyor. O halde senin hakiki ve gerçek olan kardeşin, ona tebessüm etmeyi çok görüyorsun Müslüman. Tabi bu ahlaka sahip olduktan sonra yani ikili diyaloglar güzel gider mi? Gitmez. Mesela bir Müslümanın bir Müslümana kardeş bana Allah için dua et demesi diye bir şey olur mu? Suratı asık, gece gündüz paradan başka bir şey düşünmüyor, makamdan mevkiden başka bir şey düşünmüyor, at avrattan başka bir şey düşünmüyor. Halde olan bir Müslüman, bir Müslümana bana dua et kardeşim filan, bu inceliklere inebilir mi? İnemez. Ama bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iniyor. O bir peygamber kardeşler. Geçmişte bulunduğu halde ve gelecekte bütün günahları affedilmiş bir peygamber olmasına rağmen bir sahabiden, Hazreti Ömer radıyallahu anh'den dua istiyor, dua. Diyor ki ve an Ömer ibn-i Hattabi radıyallahu anhu kâle, Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki İste'zentun nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme fil umreti feezine. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den umre için izin istedim. O da izin verdi. Ve kâle, dedi ki ve la tensena, bizi unutma ya uhayye, ey kardeşliğim, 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 kardeşim, ne diyorsanız, nasıl çeviriyorsanız, min duaike, duanda bizi de unutma diyor. Kim diyor? Allahu Ekber. Aleyhissalatu vesselam söylüyor. Kardeşler,